Sınıf 8, Ünite No 5, ünite adı geometri ve ölçme, konu adı üçgenler, üçgenin yardımcı elemanları. Üçgenin yardımcı elemanları ile ilgili 11. açıklamamız, yani açıklama 11. Bir ikizkenar üçgende tepe noktasından tabana indirilen dikme, yani dik doğru, tabanı iki eşit parçaya böler. Bu dikme yükseklik, açıortay ve kenarortay doğrusudur. Aşağıdaki ABC üçgenine baktığımız zaman ABC üçgeninde A noktasına üçgenin tepe noktası. Tepe noktası hangi üçgenlerde olur? İkizkenar üçgende. Tepe noktasının karşısındaki BC doğru parçasına taban. İkizkenar üçgenin tabanı. B açısına taban açısı. C açısına taban açısı. Şimdi buradaki AD doğru parçasına da AD uzunluğu veya AD doğru parçası eşittir yükseklik. A kenarına ait yükseklik. Aynı zamanda yine AD doğru parçası eşittir A açısına ait açıortay. Nereden biliyorum? 20 derece, 20 derece. Öyleyse A açısına ait açıortay. Yine AD doğrusu, AD doğru parçası BC kenarına, yani A kenarına, şuraya A diyebilirim tabana. A açısının karşısındaki kenar A tabanıdır. Bu da A tabanına ait kenar ortaydır. Kenar ortayı büyük V ile, açıortayı küçük N ile, yüksekliği de küçük H ile gösteriyoruz. Kısaca buradan hareket edersek AD doğru parçası yükseklik, açıortay ve kenarortay doğrusudur. Örnek 1. Bir ABC ikizkenar üçgeninde BC taban uzunluğu 60 cm. Şu gördüğünüz uzunluk. BC uzunluğu 60 santimetredir. İkizkenar üçgenin tepe noktasından taban kenarına bir dik doğru indiriliyor. Yani AD doğru parçası nedir? AD uzunluğu veya doğru parçası diyelim. Şu şekilde. AD doğru parçası yükseklik eşittir açıortay doğrusu eşittir kenarortay doğrusu. Yükseklik neydi? Tabana indirilen dik doğruydu. Yani bir köşeden bu köşenin karşısındaki kenara indirilen dik doğruya yükseklik denirdi. Açıortay neydi?
Bir köşeden, bir açıdan bu açının karşısındaki kenara indirilen ve açıyı iki eşit ölçüye ayıran şu şekilde. Burası 10 sa burası da 10'dur. Bunun gibi iki eşit ölçüye ayıran doğru parçasına denir. Kenarortay neydi? ABC üçgeninde A köşesinin karşısındaki kenarın orta noktasına indirilen doğru parçasına da kenarortay denirdi. Şimdi bu parçalar birbirine eşit. Şu şekilde. 60'ı 2'ye bölersem eşittir 30 santimetre eder. Burası 30, burası 30. Bizden ne isteniyor? ABC üçgeninde BD doğru parçası uzunluğu kaç santimetre olur? 30 santimetre olur. 30'u Denizli'de işaretliyorum. Açıklama 12. Bir üçgende herhangi bir kenar yükseklik, açıortay ve kenarortay olma özelliklerinden herhangi ikisini birden taşıyorsa bu ikizkenar üçgendir. Şöyle belirtelim. AH doğru parçası, AH doğru parçası eşittir. Bu bir yükseklik mi? Yükseklik, açıortay ve kenarortay olma özelliklerinden iki tanesini taşıyorsa. Yine AH doğru parçası eşittir kenarortay. Bunlar birbirine eşittir. Yani kenarortay ile yükseklik birbirine eşittir. Eğer bunlar eşitse AB doğru parçası ile AC doğru parçası da eşittir. Diyelim ki burası x ise şurası da x'tir. Yani AB 10 santimetre ise AC de 10 santimetredir. ABC üçgeni nedir? Bir ikizkenar üçgendir. Özelliğimizde ne diyor? Eğer diyor yükseklik bir kenara ait yükseklik ve kenarortay birbirine eşitse AB doğru parçası ile AC doğru parçası birbirine eşittir. ABC üçgeni ikizkenar üçgendir. Örnek 2'ye bakalım. Örnek 2'de bir ABC üçgeninde BD ve DC doğru parçaları 25 santimetredir. Yani her biri 25 santimetre. BD DC 25'er santimetre. O zaman BC doğru parçası kaç santimetre olur? 50 santimetre olur. AB uzunluğu 48 santimetre ise ABC üçgeninde AC doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre olur? Şimdi ABC üçgeninde bakıyoruz. BD ile DC birbirine eşit. Bu nedir? Kenarortay AD doğru parçası bir kenarortaydır. Eşittir diyoruz. AD doğru parçası BC'ye dikse bu da yüksekliktir. Öyleyse AB doğru parçası ile AC doğru parçasının uzunlukları birbirine eşittir. AB 48 ise AC de 48'dir. Yani ikizkenar üçgendir. 48'e Adana'da işaretliyorum. Şimdi 12B'ye bakıyoruz burada. Eğer ABC üçgeninde AH uzunluğu açıortay ise yine AH uzunluğu kenarortay ise bunlar birbirine eşit olarak verilmiş. Birbirine eşit olarak verilmiş. Öyleyse AB doğru parçası ile AC doğru parçası birbirine eşittir. Yani ABC üçgeni tepe noktası A olan, tabanı BC doğru parçası olan bir ikizkenar üçgendir. Öyleyse şöyle yazabilirim. ABC üçgeni ikizkenar üçgendir. Örnek 3'e bakıyoruz. Bir ABC üçgeninde BD ve DC doğru parçaları 18 santimetre. Şu 18. Yani AD doğru parçası AD uzunluğu eşittir kenar ortay. Yine AD uzunluğu eşittir açıortay. Bunlar ikisi birbirine eşit olarak verilmiş. Şu şekilde belirtirsek. Öyleyse AB uzunluğu ile AC uzunluğu birbirine eşittir. AC ile AB uzunluğu eşittir. AB uzunluğu kaç santimetre olur? 39 santimetre olur. 39 santimetreyi ne yapıyorum? İşaretliyorum. Yani AC uzunluğu 39 santimetre ise ABC üçgeninde AB doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre olur diye soruyor. Örnek 3'ün cevabı da 39 santimetre ve C şıkkı olarak ifade edebiliriz. Üçüncü özelliğimiz 12C diyoruz. Burada da eğer ABC üçgeninde AH uzunluğu eşittir yükseklikse, yine AH uzunluğu eşittir açıortaysa ve AH uzunluğu eşittir kenar ortaysa, yükseklik olduğunu şuradan anlıyoruz, 90 derece. Açıortay olduğunu şuradan anlıyoruz, 20-20 derece. Kenar ortay olduğunu da şuradan anlıyoruz. Bakın BH ile HC eşit verilmiş. Öyleyse burada yükseklik, açıortay ve kenar ortay uzunlukları A açısına ait birbirine eşit. Şöyle diyebiliriz burada. AB uzunluğu ile AC uzunluğu eşittir ve ABC üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Şöyle belirtiyorum. Bir ikizkenar üçgendir. Örnek 4. Bir ABC üçgeninde BD ve DC doğru parçaları 12 santimetre. Şu parçayla şu parça birbirine eşit. Öyleyse AD doğru parçası bir kenarortaydır. AC uzunluğu 26 santimetre ise AC uzunluğu 26 santimetre ise ABC üçgeninde AB doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bu ABC üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu gösterelim. AD kenarortay. AD eşittir açıortay ve AD uzunluğu eşittir yükseklik. Bu üç uzunluk da birbirine eşit. Şu şekilde belirtirsek. Öyleyse AB ile AC birbirine eşittir. Burada AC 26 santimetre ise AB de 26 santimetredir. 26 santimetreyi Bursa'da işaretliyorum.
Açıklama 13. Bir ikizkenar üçgende taban açılarından çizilen yükseklikler birbirine eşittir. Şimdi bir ikizkenar üçgende taban açılarından çizilen yükseklikler birbirine eşittir diyor. Ne demektir bu? ABC üçgeni eğer bir ikizkenar üçgense A açısı yani A köşesi tepe noktası, tepe noktasının karşısı taban, daha önce ifade etmiştim. B ve C açıları da taban açılarıdır. Taban açılarından şu şekilde yükseklikler çiziyoruz. Şu şekilde. Yani BE ile CD doğru parçaları birbirine eşittir. ABC üçgeni bir ikizkenar üçgendir. DC eşittir BE doğru parçası. O da eşittir. DC doğru parçası C kenarına ait yüksekliktir. Ve BE doğru parçası da B kenarına ait bir yüksekliktir. Yani bu iki yükseklik birbirine eşittir. Açıklama 14. Bir ikizkenar üçgende taban açılarından B ve C çizilen açıortaylar birbirine eşittir. Yine ABC üçgeni şu şekilde bir ikizkenar üçgendir. A tepe açısı, BC taban, B ve C açıları taban açılarıdır. Şimdi burada şöyle belirteceğiz. Açıortay olduğuna göre burası eğer Y ise açıortay Y ise burası da Y'dir. Şu şekilde. Taban açıları eş. Burası da Y'dir. Şurası Y. Yani kısaca şöyle bir açı belirtelim. Şurası tepe, taban. Burası B ve C açıları taban. Eğer şurası 50 derece ise burası da 50 derecedir. Açıortay olduğu zaman 25 derece 25 derece şeklinde şurası atıyorum 25 derece, şurası 25 derece, burası 25 derece, burası 25 derece olur. Kısaca taban açılarına ait açıortay doğruları BD ile veya DB ile EC veya CE birbirine eşit olur. Şu DB kenar açıortay uzunluğu B açısına ait açıortaydır. CE ya da EC doğru parçası da C açısına ait açıortay uzunluğu olur. Bunlar birbirine eşittir.
Açıklama 15. Bir ikizkenar üçgende taban açılarından B ve C açıları karşılarındaki kenarların orta noktalarına çizilen kenarortay doğruların uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi A açısı ABC üçgeninde tepe noktası. Şöyle belirtiyorum. Taban açısı, taban açısı, taban açısı. Burası taban. BD doğru parçası veya DB doğru parçası B açısına ait, B köşesine ait bir açıortay doğrusudur. Buraya ne diyoruz? DB'ye şöyle diyoruz. CE doğru parçası da C kenarına ait açıortay doğrusudur. Bunların ikisi birbirine eşittir. Not olarak ifade etmişiz. İkizkenar üçgenlerde eşit açılardan çizilen kenar ortay, açıortay ve yüksekliklerin uzunlukları kendi aralarında eşittir. Kendi aralarında, buna dikkat ediyoruz. Bakın kendi aralarında. Şöyle ifade edelim. B kenarına ait yükseklikle C kenarına ait yükseklik eşittir. B kenarına ait açıortay ile C kenarına ait açıortay eşittir. B kenarına ait kenarortay ile C kenarına ait kenarortay birbirine eşittir. Örnek 5. Bir ABC ikizkenar üçgeninde A açısı ikizkenar üçgenin tepe noktasıdır. A açısı şöyle belirtelim. Şu A açısı tepe noktası, B, C taban. B ve C açıları da taban açılarıdır. Evet. Taban açılarının yardımcı elemanları için verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi burası B kenarı, burası da C kenarı. Biraz önce ifade etmiştik. B kenarına ait yükseklik eşittir C kenarına ait yükseklik. B açısına ait açıortay eşittir C açısına ait açıortay ve B kenarına ait kenarortay eşittir C kenarına ait kenarortay. Bu özellik nerede var? Bakın B kenarına ait yükseklik C kenarına ait yüksekliğe eşit. B açısına ait açıortay C açısına açıortay eşit. B kenarına ait kenarortay C kenarına ait kenarortaya eşit. Öyleyse ne yapıyorum? Şurayı işaretliyorum.
Açıklama 16. Bir eşkenar üçgende yükseklik, açıortay ve kenarortay doğruların uzunluğu birbirine eşittir. Üçü de aynı doğru parçasıdır. Bir eşkenar üçgenin yükseklikleri aynı zamanda bu üçgenin açıortayları ve kenarortaylarıdır. Şimdi ABC üçgeni bir eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen nedir? Bütün kenarları eşit olan bir üçgendir. Bakın şöyle belirtirsek bütün kenarlar eşittir burada. Şöyle. Öyleyse bu eş kenarlara ait olan yükseklik, açıortay ve kenarortay da birbirine eşittir. Şöyle belirtiyorum hemen. A kenarına ait yükseklik, A açısına ait açıortay, A kenarına ait kenarortay. B açısına ait yükseklik, B açısına ait açıortay, B kenarına ait kenarortay. C kenarına ait yükseklik, C açısına ait açıortay ve C kenarına ait yükseklik birbirine eşittir. Örnek 6. Bir ABC üçgeninde her iç açıya ait olan yükseklik, açıortay ve kenarortay doğrularının uzunlukları birbirine eşittir. ABC üçgeni için aşağıdaki verilen seçeneklerden hangisi doğru olur? Yani şu şekilde belirtirsek bunların üçü eşit. Aynı şekilde A kenarına ait, B kenarına ait, C kenarına ait. Onları da şöyle yazıyorum. Ve C kenarına ait de şuraya B diye düzelteyim. Şu şekilde. Bu hangi özellik vardı bunu? Hangi üçgenin özelliğiydi? Eşkenar üçgenin özelliğiydi. Şimdi burada her iç açıya diyor. Üçü de aynı şeyi verecek bize. Açıklama 17. Çeşitkenar bir üçgende açı ortay, kenar ortay ve yükseklik arasındaki sıralama ABC üçgeninde A büyüktür, B büyüktür, C kenar uzunlukları ve A açısı büyüktür, B açısı büyüktür, C açısı olduğunu varsayalım. Bu durumda kenarlar arasında A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde bir sıralama yapılır. Yükseklikler arasında A kenarına ait yükseklik küçüktür, B kenarına ait yükseklik küçüktür, C kenarına ait yükseklik şeklinde. Açıortaylar arasında A açısına ait açıortay küçüktür, B açısına ait açıortay küçüktür, C açısına ait açıortay ve kenarortaylar arasında da A kenarına ait kenarortay küçüktür, B kenarına ait kenarortay küçüktür, C kenarına ait kenarortay şeklinde sıralanır. Üçgenin yardımcı elemanları kenar uzunluklarının sırasına ters olarak sıralanır. Eşkenar ve ikizkenar üçgenler için bu sıralamalar geçerli değildir. Açıklama 18. Herhangi bir eşitkenar üçgende aynı köşeye ait kenarortay, açıortay, yükseklik elemanlarından en kısa yükseklik, en uzun ise kenarortaydır. Burada şöyle bir sıralama var. Bakın, A kenarına ait yükseklik, A açısına ait açıortay, A kenarına ait kenarortay. Veya biz bunu şöyle sıralayabiliriz. A kenarına ait kenarortay büyüktür, A açısına ait açıortay büyüktür, A kenarına ait yükseklik. Bir üçgen iç açı ölçüleri sıralaması ile yükseklik, açıortay ve kenarortay uzunlukları sıralamaları arasındaki ilişki aşağıdaki gibidir. İç açılar: A açısının ölçüsü büyüktür, B açısının ölçüsü büyüktür, C açısının ölçüsü şeklinde sıralanırsa üçgenin kenar uzunlukları A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde sıralanır. Şimdi burada ne demek istiyoruz biz? Hemen şöyle belirtelim. Bir üçgende, yani bir A, B, C üçgeninde büyük açı karşısında büyük kenar, büyük kenar karşısında büyük açı bulunur. Yani A açısı büyükse, şöyle belirtelim. A büyüktür, B büyüktür, C ise kenarlar da A büyüktür, B büyüktür, C şeklindedir. Çünkü büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Üçgenin yardımcı elemanlarından yükseklikler: A kenarına ait yükseklik küçüktür, B kenarına ait yükseklik küçüktür, C kenarına ait yükseklik. Açıortaylar: A açısına ait açıortay küçüktür, B açısına ait açıortay küçüktür, C açısına ait açıortay ve kenarortaylar A açısına ait, A kenarına ait kenarortay küçüktür, B kenarına ait kenarortay küçüktür, C kenarına ait kenarortay şeklinde sıralanır.
Herhangi 2 ya da 3 köşeye ait açıların eşit olması durumunda bu köşelere ait yükseklik, açıortay ve kenarortay uzunlukları da eşit olur. İkizkenar üçgeni anlatmıştık. Eşkenar üçgeni de anlatmıştık. Açıortay, kenarortay ve yükseklik konularını, yardımcı elemanlarını anlatmıştık. Tabi bu yardımcı elemanların içerisinde kenarorta dikmesi de var. Onu da daha sonra anlatmaya çalışacağım. Örnek 7. Aşağıdaki ABC üçgeninde kenarlara ait olan yüksekliklerin küçükten büyüğe sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Kenarlara ait olan yüksekliklerin küçükten büyüğe. Öyleyse kenarlar ne yapacaktır? Büyükten küçüğe doğru. Bakın 24, 16 ve 12 şeklinde sıralanacak. Büyükten küçüğe. Kenarlar da A büyüktür, B büyüktür, C olacak. A kenarına ait yükseklik küçüktür. B kenarına ait yükseklik küçüktür. C kenarına ait yükseklik. Şimdi bunu nerede bakacağım, göreceğim hemen. A kenarına ait yükseklik küçüktür. B kenarına ait yükseklik küçüktür. C kenarına ait yükseklik. Yani örnek 7'nin doğru cevabı B şıkkıdır. B'yi ne yapıyorum? İşaretliyorum. Açıklama 19. Bir çeşitkenar üçgende yardımcı elemanlardan kenarortay uzunluğu en büyük uzunluğa sahiptir. Yükseklik ise en küçük uzunlukta olup açıortay uzunluğu yükseklik ile kenarortay uzunluğu arasında bir değer alır. Onu da şöyle belirtebilirim. Bir üçgen çizeceğim burada. Şöyle bir üçgen. Bunu anlamanız için A, B, C. Şu yükseklik A kenarına ait. Şu açıortay. Şöyle belirtiyorum burayı da. Burası açıortay A açısına. Ve şöyle belirtirsem burayı da şu parçayla bakın şöyle şu parça eşit olur. Bura 10 sa burada 10 santimetre. Buraya D diyelim. Bu da nedir? Kenar ortaydır. Bakın. Yükseklik en küçük uzunlukta. Kenar ortay en büyük uzunlukta. Açıortay yükseklikle kenarortay arasında yer almaktadır.
Örnek 8. Aşağıdaki ABC çeşitkenar üçgeninde A kenarına ait üçgenin yardımcı elemanlarının sıralaması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A kenarına ait dediğimiz A kenarı şurası bakın. A açısının karşısı. Şimdi bu sıralamayı yapacağız. 10 santimetre en büyük, sonra 8, sonra 6 santimetre. Kenarlar 10 santimetre A kenarı, 8 santimetre B kenarı, 6 santimetre de C kenarı. A kenarına ait yükseklik en küçük olur. A kenarına ait kenar ortay en büyük olur. Ortada da ne bulunur? Açıortay bulunur. Yani A kenarına ait yükseklik küçüktür. A açısına ait açıortay küçüktür. A kenarına ait kenar ortay. Sıralamaya bakıyorum hemen. A kenarına ait yükseklik küçüktür. A açısına ait açıortay küçüktür. A kenarına ait kenar ortay. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek 9'a bakıyoruz. Örnek 9. Aşağıdaki ABC çeşitkenar üçgeninde AB eşittir C. C neresi? C açısının karşısı. Bakın şurası. Bu C. AB eşittir C kenarına ait üçgenin yardımcı elemanlarının sıralaması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada 6 santimetre en küçük kenar. 6 santimetre küçüktür, 8 santimetre küçüktür, 10 santimetre. 6 santimetre C kenarı, 8 santimetre B kenarı, 10 santimetre A kenarı. Küçükten büyüğe ne yaptık? Kenarları sıraladık. Şimdi yüksekliği sıralayacağım. Küçük kenara ait yükseklik en büyüktür burada. C kenarına ait yükseklik büyüktür, küçüktür, büyüktür. C açısına ait açıortay ve büyüktür. C kenarına ait kenarortay. Aşağıdaki hangi seçenekte yer alıyor ona bakalım. C kenarına ait yükseklik büyük. C açısına ait açıortay. C kenarına ait kenarortay. Ceyhan'ı işaretliyorum. Yani örnek 9'un cevabı Ceyhan'dır. C şıkkını işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üçgenin yardımcı elemanları ile ilgili konuları anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki konumuz zannedersem üçgenin kenar orta dikmeleri, onu anlatmaya çalışacağım.